Evet, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Cyber Club Simulator'le ilk yayını, ilk başladık bakalım oyun yayınını. Bir dakika. Sesi de yapayım. Kayıt da almış olalım. Evet, yayındayız arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim ve bakalım neler olacak. Açılırken yayının isminde yani büyük kasma donma oluyorsa normaldir. Çünkü internet düşük. Hadi bakalım, başladık. Bir de ses verelim. Şimdi uyumamız gerekiyor ama. Kapatalım. Umarım her şey yolundadır. Evet, 9. bölümde bu şekilde başlamış olduk. Bu sistemleri iyi. Hemen bir dakika.
Evet, hemen deneyim. Vekille şey, yani önceki bölüm şey kovmuştuk ya. Neydi onun adı? Yemekçi personeli kovmuştuk. Bir son ayarlara bakalım. Neyse. Şimdi nasıl yapsak? Tamir edelim. Çantamızda hiçbir şey yok. Bu bilgisayarı alsak mı acaba da? Fiyat pahalı ya. Bunlar pek açık değildir diye umuyorum ya. Yani açık değildir. Tamir biraz daha alalım. Kaydımız devam ediyor. Ve yayınımız. Hoş geldiniz. İlk yayın, bakalım her şey olabilir. Kimin nasıl yapalım bu odayı sormuştum ya, şu odayı. Anında müşteriler geldi. Ama şuralar şey. Ya bu nasıl bir bug'dır? Burada şunu at yerine. Burada yiyecek yok. Ama ben yiyecek alabiliyorum. Ha gitti. Ha müşteri de gitti. Şu an yayın nasıl? Güzel, kalite iyi mi? Hiç bilmiyorum. Sohbet de çıkmıyor ekrana ama. Sağ olsun, iyi. Sen nasılsın? Şunları besleyeyim. Ekrana niye çıkmıyor onu çözemedim. Evet, paraları alalım. Şu şeyleri de açalım. Hemen bilgisayara gelsinler. Cyber Simulator İnternet Kafe diye Bir oyun birkaç ay, bir ay önce falan çıktı. Ama yalnız kalite iyi gibi ha, değil mi? Şuraları hemen tamir edeyim. Bu şekilde internet kafe işletme simülatörü. Şöyle saat her yere yetişmeye çalışıyoruz falan. Tabi burada bir bug var. Elinde yiyecekle durman lazım. Aynen bu şekilde. Aslında bunları çıkarıp bazen görünüyor bazen görünmüyor. Bakayım olacak mı bu? Bu yiyecekleri dolaba koyabiliyorsun ama bug'lı olduğu için koyulmuyor. Ve bunlar da böyle bekliyor işte. Şu içecek isteyene içeceğini vereyim de. İçecek isteyen gitti, diğeri kaldı. Al biraz. Aynen. Bu şekilde ya saat 6 oldu. Şeydi. Şu tamir şeyini aldığımız yer gidiyor. 6 olunca saat. Onun için elimdeki de bitti. Aynen 720 halletmeye çalışıyoruz. İlk yer bakalım yapabilir. Güzel olursa hep yaparım. Zaman bulduk. Her şeyi de attık. Böyle atabiliyoruz eşyaları da. Bunu bir cebe koyak. Heh.
Bir de 30 saniye bir de gecikme var. Onu bilerek yaptım, internet yok şey olmasın. Dondurmasın. Bu şekilde dizdim. Evet. Böyle o bilgisayarı buraya götürmüş. Sadece şey kalmış. Boya kaldı. Zaten buraları da tavanı yapmış mıydım? Tavanı da yapalım. Tavanı pek belli olmuyor ama. Bunlar gitsin, şey yapayım. Kapatıp uyuyabiliyoruz. Şey yapacağım. Video olarak atacağım. Öyle de izleyebilirsin ya da yayın 8-9. Ya bu ayarları yapmaya çalıştım ya. Ondan biraz geç. Kim istiyor içecek? Ha. Yok. Bunları koyamıyoruz. Tiplere de bakalım.
Şu tepeleri alalım. Bir paraları alabiliriz. Bir şeyler sipariş edelim. Ne alalım ki? Bu faturaları da ödeyelim. Ne alsak? Oraya PlayStation aldık bir tane buraya. PlayStation aldık. Ne alsak? Bunlar almayalım, daha da gitsinler. Şey yapalım. Şu kollardan alsak mı? Aç. Güvenlik gittiği için. Heh. Yok, açmıyorum daha bilgisayarı. Hadi çıkın çıkın. Bilgisayarda oturan var mı? Yok. Bunları da kovalım. Şeyi de kapatayım bilgisayar. Bilgisayar diyorum şey. Hadi dal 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 dal. Kapattık. Böyle de kovuyorum. Hemen uyuyup geleyim. Böyle gidelim. O sipariş verseydik keşke ama acele ettik, neyse. Öyle bir de saat 6 olur. Gidene kadar 7-8 olur. Hemen bir şeye bakayım. Bakayım. Ha, tamam. Şimdi çözdüm de. Ama şeye çıkıyor. Benim ekrana çıkmıyor galiba. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Hangisini altına almak lazım? Şunu mu? Oyunun üstüne mi altına mı? Bunu mu? Benim ekrana gelmesi için ne yapmak lazım? Onu çözemedim. Neyse, hallederim. Hallederiz, hallederiz. Kalite kontrol. Şunları ver bakayım. Bunlardan gerek yok. Bunlardan gerek yok. Yani. Bizim güvenlik kaçta geliyor ya da gelmiş oluyor mu acaba, bakayım.
Güvenlik bir anda mı spam olacak? Nasıl olacak? Bir de kaçta geliyor ki? Olur. Nasıl istersen sağ olsun. Bu ne acaba ki? Bunu da ödeyelim ya. Saatlik bir şey diyor ama. Bunu da ödeyelim. Bunlardan da alsak. Bunlardan almamı istiyor acaba. Ya da bilmiyorum. Dolaba koyayım mı? Geldiğin için teşekkürler. Ben hallederim bir şekilde. Buradan geldi. Güvenlik spam oluyormuş. Sağ olasınız. Şimdi internet kafeyi de açalım. Bu fark ediyor mu? Bir deneyeyim. Bu adamdan aldık diye. Yok. Şu oyunu da kaydedelim. Şimdi tadilata başlayalım. Buraya ne alsak? Ne olur? Bilgisayar mı yapsak? Nasıl yapsak? Neyse. Bilgisayar full burayı yaptık. Oraya başka bir şey yapsak nasıl olur? PlayStation. PlayStation almadık biz değil mi? Yok, zaten bu PlayStation'ları. Şimdi ne alsak, ne yapsak? VR da aldık, PlayStation'da aldık. Alacak şey yok gibi aslında. Ya bir şu şey olsaydı, şunlar koyulabilse çok iyi şeyler yapacağız.
Bilgisayarlar var burada. Neyse tamir yapalım. Burada bitti. Bir tane her şey. Bilgisayara gelmedi değil mi? Yok. Tamir alalım da. Bir tane daha alabiliyoruz değil mi? Tamir. Bir tane daha. Oyunlara gerek yok diye düşünüyorum. Oyun yok. Şimdi yapılmadık yerler. Burada. O burada bayağı yer var. Ha, bura. Bura. Bura oraya mı bağlı acaba diyeceğim de. Yo. Bura kalıyor mu? Bug'da kaldı galiba. Buralara alacağız. Bir de alacağız. Ben gel bakalım. Ben ver bakalım. Bir tamir eşyası da alayım gideyim.
Evet. Bir dakika şunu alayım. Bunu nereye yaptık? Tamir yapmam lazım. Bir dakika tamir. Böyle yapmıştık. Bir adamın parasını alayım derdim. Bunu da gönderelim. Ne? Park mı? Bir şey diyor ama anlamadım. Evet, ben tamir ne yaptım acaba? Bir tane mi aldıydım? Bu ne? Oğlum ya bu nasıl bir bug'dır abi? Ver parayı. Bir tamir eşyası daha alalım. Bak bir tane daha alabiliyoruz mu? Bir tane daha aldım. Vuramıyormuş. Vuramıyormuş. Vurmaya çalıştım da. Ha, bunlar kalıyor galiba. Güvenlik var değil mi? Heh. Aslında bir tane fazla mı almışız? Tamam. Ha, bitti. Tamir de bitti. Ha, burayı döşeme yapmamışım. Ha, döşeme de bitti. Neyse. Ne yapalım?
Ya bunları almayalım. Deneme yayını oldu. Arkadaşlar kısa bir şey yaptım. Bölümde 9. bölümünü çekmiş olduk hem. Bu da gitsin. Şey yapalım hemen. Tamam. Dükkanı kapattık beyler, bayanlar. Şeyde kaydımızı da aldık. Hatta burayı kapattıktan sonra aldım. Kimse yok değil mi? Gerçi biri olunca kapatmıyor. Aynen. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yayınıma ve videoma geldiğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Yayını da kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yazın, yorum yapın. Devamı gelsin mi yayınların? İyi miydi?